Hocam diyorlar, işte başkanım, müsteşarım, çeşitli ünvanlar var. Ben aslında hatta hocam deyince ya işte kusura bakmayın dilimizden kaçtı başkanım diyecektik falan dediklerinde hocalık devam eden bir ünvandır. Düşmez, alınmaz. Diğer ünvanlar gelir geçer ama hocalık öyle bir şeydir diyorum. Onun için rahmetli Erbakan için hocamız diyorum. Niye oradan girdim? Çünkü savunma sanayi dediğimizde bu fikrin, Türkiye'nin sanayi kalkınmasının, özellikle savunma sanayinin önemini her fırsatta dile getiren bir siyasetçi olmaktan da öte aslında bir fikir adamı ve bir hoca idi. O açıdan bu çatı savunma sanayi deyince, sanayi deyince ve sizler bu çatıda daha bir özen göstermeniz, bu konuyu daha sahipleniyor olmanız gerekir diye düşünüyorum. Savunma sanayindeki başarı derken bütün sanayi ekosistemimizde bir başarı elde etmeden de bunun sürdürülebilir olmayacağını, çok daha geçerli bir başarı olmayacağını da vurgulamak isterim. Bunları söylerken tabii ki şu anda geldiğimiz nokta bize bir özgüven aşılamalı ve sizler ve sizlerin gayreti, dinamizmi, öğrenme merakı Türkiye bu alanda ve genelde de savunma sanayinin de ötesinde sanayi ve teknolojide, kalkınmada yeni bir çığır açabilir mi? Kapıları zorlayabilir mi sorusunun cevabını biz sizlere baktığımızda, çeşitli ortamlarda beraber olduğumuzda, Teknofest'lerde, bu tür faaliyetlerde görüyor ve diyoruz ki evet, genç arkadaşlarımıza bu heyecan var iken, bu gayret var iken biz geleceğe daha umutla bakabiliriz. Yeter ki moralimiz bozulmasın, yeter ki yapılan yalan yanlış tezviratlar ülkemiz hakkındaki söylenenlerle ilgili algı kaymalarına aklımız kaymasın. Geleceğimize güvenle bakalım. Tabii biz, bizim nesil içinde her ne kadar rektör hocamız bize genç dediyse artık 60'ı aştık. Sizlerin önünü açma konusunda sizlerin umutlarınızı, dinamizminizin gerektirdiği çabaları ve hedefleri yerine getirmek üzere olan gayretleriniz konusunda biz ön tıkayıcı oluyor isek, sizin önünüzü açamıyor isek, sizin beklentilerinizi karşılayamıyor isek, burada kendimizi biz çok derin sorgulamamız gerekiyor. Bu anlamda da sizinle buluşmalarımızda Biraz biz konuşuyoruz, biraz da sizlere söz veriyoruz ki sizleri dinleyelim. Bu anlamda sizlerin geleceğini hep beraber inşa etme anlamında, ülkemizin geleceğini hep beraber inşa etme anlamında yapmamız gerekenlerle ilgili sürekli sizden bir geri bildirim alalım. Biz bir şeyleri yaptığımızı düşünebiliriz ama burada sizin ne hissettiğiniz, bunu sizin nasıl algıladığınız çok çok daha önemli. Sanayi, teknoloji, bilim, bunlar bir zincir. Bilim yuvası buralar. Sizlerin burada iyi yetişmeniz son derece önemli. Sizler burada bilim öğrenirken, bilgi alırken sadece ham bilgi değil, aynı zamanda bir değerler manzumesini de alıyor olacaksınız. Üniversite hem üniversite sıralarında, sınıflarında bir öğrenme sürecidir. Hem de oluşturduğunuz arkadaşlıklarla, kültürel boyutla hayatı öğrenme safhasıdır. Bu öğrenme safhasında ne kadar milli duygularımızı, ideallerimizi geliştirip kültürel anlamda kendimizi olgunlaştırabilirsek hayata o kadar daha iyi hazırlanmış olacağız.